Şimdi biz hep Kutalmışoğlu Süleyman Şah'ın İznik'i aldığını söylüyoruz değil mi? İznik'in nasıl alındığını bilir misiniz? Şimdi İznik'i niye geri almak istediklerini anlatacağım Haçlıların. Arkadaşlar biliyorsunuz Romen Diyojen, hepiniz de biliyorsunuz. Bize yakalandıktan sonra imparatorluk değişti şeyde. Bizans'ta imparatorlar değişti. Sonra imparatorlar arasında taht kavgası başladı. Bir tane imparator adayı Büyük Selçuklu Devleti'nden yardım istedi. Bunun üzerine Sultan Melikşah Kutalmışoğlu Süleyman Şah'ı görevlendirdi. Bir askeri birlik gitti derse Bizans'taki taht kavgasına karıştı. Ancak Türkiye Selçukluları dersen İznik'in ötesine geçirmediler. Niye? İstanbul'a girerlerse bir daha çıkmazlar korkusu. Dediler ki siz İznik'te durun. Biz bir öncü birlikler olarak gidelim. O mevcut imparatoru indirelim, sonra biz sizi çağırırız dediler. Bizimkiler de İznik'e bir girdiler derse İznik'te hemen bir askeri organizasyonu kurdular. Hemen çaktırmadan da binlerce askeri de Anadolu'dan getirdiler. Hop, İznik'te biz duruyoruz. Bir haber geldi ki Türkiye Selçuklu Devleti hükümdarı Kılıç Arslan'ın desteklediği adam yakalanmış, öldürülmüş İstanbul'da. Yani taht kavgasını kaybetmiş. Peki bunun üzerine adam çıkar mı oradan bizimki? Neydi onun adı? Kılıç Arslan çıkar mı? İznik'in alınması böyle olmuştur. Yani Bizans'taki taht kavgasından yararlanıp biz İznik'e bildiğin oraya gidip asgari organizasyonlarımızı veya garnizonlarımızı kurduk ve oradan da geri çıkmadık. Şimdi bir de ellerinden İznik oldu mu bunların?